Gol atamıyor, şöyledir, böyledir falan. Zaten baktığı zaman Fenerbahçe birer ikişer atmış golleri. Bir oyuncunun üzerinde gol yükü Fenerbahçe'de bir oyuncunun üzerinde değil. Herkes atıyor.
Evet.
Sağdan soldan bir sürü atan adam var. Samatta ile ilgili benim nedense böyle içgüdüsel bir şey bu. Yani kesinlikle bir şey bilerek, isteyerek falan söylediğim bir şey değil. İçgüdüsel bir şey. Ben Samatta'nın Fenerbahçe'de başarılı olacağını düşünenlerdenim arkadaşlar. Yani tamam, şu ana kadar gereken gol performansını ortaya koyamadı. İşte 2 haftadır da yok zaten. Sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe o bölgede. Ama ben Samatta'nın bir patlama yapacağını düşünüyorum. Bugün, yarın, ne zaman, belki haftaya ama mutlaka patlama yapacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir futbolcu. Yani sadece topu içeriye ittiren forvetlerden bir tanesi değil.
Ya bir çıkış yakalayacağını düşünüyorsun bu noktadan.
Yani
Beklentiler yüksek.
presli adamın üzerine üzerine gidiyor, adam eksiltebiliyor, sürekli dolaşıyor, rakip savunmacılarla dövüşüyor. Benim için bunlar çok daha değerli içeriye attığı toptan.
Hı hı.
Onun için Samatta'dan hala bir patlama bekliyorum. Valencia ile ilgili yine Fenerbahçeli taraftar kardeşlerimizin sıkıntıları var. Ya işte bal yapmayan arı falan diyorlar ama Valencia'nın ne kadar önemli olduğunu olmadığı haftalarda daha net görme fırsatı bulduk. Valencia'da bence Fenerbahçe'nin çok eleştirilmesine rağmen bazıları tarafından iyi transferlerinden bir tanesidir.
Ocak ayında transfer yapacak diyorsun Fenerbahçe. Stoper ihtiyacı var.
Fenerbahçe kesin yapacak. Kesin yapacak.
Hangi isimlerle görüşüyorlar? Hiç var mı böyle temasta oldukları?
Kesin. Yok, daha henüz gelmedi kulağımıza bir şey ama gelince mutlaka burada paylaşacağız ama Fenerbahçe'nin ivedi bir şekilde en öncelikli şeyi bölgesi Fenerbahçe'nin stoper bölgesi.
Hı hı. Hı hı.
O stoper bölgesini mutlaka doldurması lazım. Orada bak stoperde herkes tek oyuncu üzerinden yorum yapıyor. Fakat stoper dediği şey bir bölgedir, bir mevkidir. Bu iki oyuncunun oradaki performansı önemlidir, değerlidir. Yoksa bir oyuncunun orada iyi olması, bak bir oyuncu iyi oluyor, bir oyuncu kötü oluyor.
Evet.
Anladın mı? Oradaki şeyi, istikrarı bir türlü Fenerbahçe yakalayamıyor. Dolayısıyla iki birbirine uygun oyuncunun oraya transfer edilmesi lazım.
Peki biraz da performansını konuşalım Fenerbahçe'nin. Şöyle gidelim Sabah gazetesinin 21. sayfasına. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Başakşehir galibiyeti sebebiyle takımı tebrik etmiş ve eklemiş. Gevşemek buradan asla yok diyor. Volkan'ın bir haberiydi.
Evet.
Dünkü idmanı ziyaret etti Ali Koç. Herhalde takımın da haberi yoktu, öyle değil mi? Habersiz şekilde. Futbolcuları sürpriz yaparak daha doğrusu gitmiş. İyi bir ekip olduğunuzu Başakşehir karşısında gösterdiniz. Aynı performansı sürdürüp Mayıs'ta mutlu sona ulaşalım ifadelerini kullanmış sevgili izleyenler Başkan Ali Koç. Hürriyet'i de görelim. Hürriyet'in 21. sayfasına da gidelim buradan hemen. Fenerbahçe'de Covid alarmı, Ozan'ın ardından 3 oyuncuda daha virüs çıkması, Sarı lacivertli yöneticileri harekete geçirmiş. Bulaşma zinciri oluşmasından herhalde değil mi şimdi endişe ediliyor?
Ya tabii ki, tabii ki bir de 3 oyuncu da 11 oynayan oyuncu.
Hı hı.
İsim tabii ki burada veremiyoruz çünkü hasta hakları falan diyorlar.
Ama as oyuncular dedin sanki, değil mi?
As oyuncu, üçü de as oyuncu. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Ozan dışında 3 kişi.
Bunu Ozan dışında 3 kişi, üçü de as oyuncu.
Evet. Geçmiş olsun diyelim tabii. Ciddi bir rakam.
Çok geçmiş olsun. Ya ben şu şeye karşıyım ya Çiğdem, sen bilmiyorum ne düşünüyorsun konuyla ilgili de.
Neye?
Şeyin saklanması, hastalığın saklanmasına karşıyım ben, isimlerin saklanmasına ya. Ya şimdi ben Allah korusun Covid olsam açıklarım yani.
Hı hı.
Mesela Ozan çıktı dedi ki Covid oldum diye açıklama yaptı.
Tabii oyuncuların bazıları açıklıyorlar.
Yani şeyden bunu gizleyecek, saklayacak bir şey yok ki, bu hastalıktır yani arkadaş, bu çağımızın vebası işte bu yani.
Evet, evet.
Bundan bir şekilde nasıl kurtulacağımızın yollarına bakmamız lazım.
Yo, ben de sana katılıyorum yani.
Yani hasta hakları falan diyorlar ama gerek yok, gizlemenin, saklamanın da bir anlamı yok. Şimdi 3 tane çok önemli oyuncusu bak. 3 tane çok önemli oyuncusu diyorum.
Hı hı. Direkt az kadroda forma giyen 3 oyuncu.
Direkt ana kadroda 3 oyuncu Covid oldu.
Hı.
Ozan'ın bilmiyorum şeyi geçti herhalde. Ozan önümüzdeki hafta oynar.
Öyle mi?
Değil mi? Negatife dönmüş diye duydum.
Dönmüş mü?
Negatife dönmüş diye duydum.
Negatife döndüğü anda hemen oynamaya başlıyorlar mı? Bu arada o karantina süresi de kısaldı biliyorsun.
Yok, o karantina süresi kısaldı.
Aynen.
Zaten bu arayı da bay geçti Fenerbahçe.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki hafta oynayacak durumda Ozan.
Hı hı.
İnşallah da oynar. Öteki tabii abi bundan sonra her şeye çok dikkat edeceğiz.
Neye?
İşte geniş kadro bundan sonra işi götürecek. Şu Covid belası bütün takımların başında. Allah korusun bak 3-4 oldu Fenerbahçe'de. Ya diğer arkadaşlar da şimdi hepsine tabii sık sık test yaptırıyorlar da
Aynen. Samandıra tesislerinde tüm personele her gün ve oyunculara.
en çok dikkat eden kulüplerden bir tanesiydi biliyor musun oysa? Abi şu sıralar ya futbolcu arkadaşlarımıza da kardeşlerimize de söyleyeyim de yani çıkmayın arkadaşlar dışarı.
Hı hı. Tabii sosyal mesafe, hijyen vesaire klasikleşmiş sözler ama hep yani yapılması gereken, dikkat etmiyor mu oyuncular diyorsun?
Dikkat edin ya. Ya dikkat edin arkadaşlar, dikkat edin ya. Dikkat edin, dikkat edin. Ya işte nasıl bulaşıyor dikkat edilse? Dikkat edene bulaşmıyor abi. Gerçi bazen dikkat edenler de bulaşıyor biliyor musun?
Aynen öyle. Ya toplu gol sevinçleri vesaire o anlarda ne bileyim soyunma odalarında sonuçta hep beraberler bu insanlar.
Benim
Yani bulaşmaması çok zor.
dışarıdan alıp getiriyor zaten.
Hı hı. Geçmiş olsun diyelim.
Bir de bak bir de bir şey söyleyeceğim sana. Şeyde mesela uçağa bindin değil mi? HES koduyla biliyorsun artık uçağa. Uçağa bindin. Uçaktaki birisi bile Covid'li çıksa herkesi karantinaya alıyorlar 14 gün değil mi?
Evet. Yani önündeki değil mi?
Futbol kulüplerinde mesela futbol kulüplerinde o yok.
Covid'si.
Mesela futbol kulüplerinde o yok.
Hı hı.
Futbol kulübünde şu anda bütün esasında Covid çıkan her takımın hepsinin karantinada olması gerekiyor. Öyle değil mi?
Hı hı.
Normal şartlarda.
Evet.
Onlara böyle bir ayrıcalıkları var futbol kulüplerinin demek.
Peki devam edelim. Kaybetmek kolay, kazanmak olay. Milliyet Gazetesi'ndeyiz. Fenerbahçe'ye dair son sayfamız 19.
Sayfa ekranlarımıza gelecek. Sosa için çaba harcanıyor. Sportif direktör Emre Belözoğlu hem liderlik özelliklerini hem de futbol yeteneğini çok iyi bildiği oyuncuyu yeniden ayağa kaldırmaya çalışıyor. Bunu yapabilecek mi Emre?
Şimdi Emre Belözoğlu ilk transfer işlerine başladığı zaman sürekli şöyle bir ifade kullanılıyordu.
Evet.
Sosa gibi oyuncu, Sosa gibi oyuncu. Hep böyle örneği kendisi hep öyle veriyordu. Yani nasıl bir oyuncu arıyorsunuz? Sosa gibi bir oyuncu arıyoruz. Liderlik özelliklerine sahip haberdeki gibi.
Evet. Sonra Sosa'nın kendisi geldi.
Fenerbahçe sonra Sosa'ya gitti, kendisi transfer etti.
Ama sen yanlış bir transfer diyorsun. Bakasetas alınmalıydı. Ben olsam Bakasetas.
Ben olsam Bakasetas alırdım.
Sosa niye bekleneni veremedi? Yani Trabzon'da da böyleydi gerçi. İlk sezonunda değil mi? Verim sağlayamadı. Sonra o liderlik vasfı verilince
Ya tabii yaş da ilerledi. Yaş da ilerledi.
ikinci sezonda toparlamıştı.
Daha yaşlı artık daha yaşlı yani.
Sen mesela Samatta'dan bir çıkış bekliyorum dedin ya. Sosa'dan beklemiyor musun o çıkışı?
Ya Sosa'nın kalitesi belli. Sosa'ya herkes çok güveniyor. Emre Belözoğlu özellikle çok güveniyor. Ne diyorum sana, transfer isterken, transfer yapılırken Sosa gibi oyuncu, Sosa gibi oyuncu diye diye gitti Sosa'yı aldı geldi.
Evet.
Anladın mı?
Hı hı.
Sosa büyük oyuncu. Sosa'nın bak gidişiyle inan Trabzonspor sıra takımı gibi oldu ya. Ya Galatasaray Trabzon maçını seyrettik işte bu hafta.
Hı hı.
Ya Trabzonspor tamam arkadaşlar bak buradan bir Trabzon'la ilgili de bir şeyler söyleyeyim de maçla ilgili.
Trabzonspor'a da ayrıca geleceğiz zaten.
Trabzonspor Galatasaray maçıyla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim.
Konuşacağız.
Çünkü arada çok fark vardı ya Galatasaray Trabzon arasında.
Hı hı.
Yani böyle olmaması lazım arkadaşlar bak tamam Abdullah Hoca ile beraber yeniden bir yapılanma sürecine girdi takım.
Hı hı.
İşte az gol yiyor, toparlıyor falan filan bunların hepsini söylüyoruz ama kadro kalitesi inan bak Abdullah Hoca bir yere kadar getirir ama kadro kalitesi şu anda yarışmaya müsait değil.
Toparladı hatta, evet.
Trabzon'un transfere ihtiyacı var.
Transfere ihtiyacı var, evet. Oraya tam da o noktaya gelecektik.
Var.
Devam edelim o zaman. Galatasaray'ın başlıklarıyla ardından Trabzonspor'un da başlıklarını göreceğiz. Hemen Sabah gazetesinin 20. sayfasına gidelim. Bir transfer haberiyle başlayalım istersen. Maça da geleceğiz elbette Emre. Galatasaray yönetimi yeni yılda taraftarına sürpriz bir hediye verecek. İsim çok tanıdık gerçi. Demin Fenerbahçe yazılan isimden bahsediyoruz. Diego Costa.
Allah Allah. Bir tarafa da yazılıyor bak.
Bir de Mehmet Özcan'ın haberi, bu imzalı haber ki Mehmet ciddi duyumlar sonucunda yazar hep bu haberleri biliyorsun. Böyle bir temas durumu söz konusu. Hatta ilk sinyaller olumlu. Cagney'e gelen ilk teklifte de oyuncuyu göndereceklermiş.
Gelir mi teklif sence?
Gelir mi onu soracağım.
Aha işte.
Falcao'nun da gitmesini istiyor şimdi yönetim.
Cagney'in şimdi arızaları çok fazla ortaya çıktı. Sıkıntıları çok fazla ortaya çıktı.
Hani bir ara Falcao'nun yokluğunda kapatır mı orayı vesaire ki iyi işler de yapmadı değil Cagney.
Yaptı ama fazla o sıkıntıları çok fazla ayyuka çıktı. Herkes biliyor artık gazetelerde yayınlandı şudur budur filan. Dolayısıyla kolay kolay transfer teklifi geleceğini ben zannetmiyorum ona.
Evet, zor gözüküyor yani şu anki mevcut tabloya baktığımızda.
Gel şeye, Falcao'ya gel. Falcao'ya o rakamlara kim mesela transfer teklifi yapabilir?
Bir de bir sözleşmen var. Sen bırakıp gider misin?
Korkarsın ya. Ya korkarsın şey yaparken, transfer teklifi ederken korkarsın adamdan yani. Ulan acaba etsek üstümüze kalır mı, evet der mi falan diye korkarsın yani.
Hmm.
Falcao böyle bir adam. 8 milyon euro yıllık bir maliyeti karşılayacak Avrupa'da takım yok ya neredeyse.
Ya bir de sen bırakıp gider misin? O sözleşmen var sonuçta. Hani daha düşük bir rakama niye gidesin veya?
Şimdi bu hafta şeyde Trabzon Galatasaray maçında şey yazdım.
Hı hı.
Aa, Falcao'yu transfer etmiş Galatasaray yazdım. Galatasaray taraftar kardeşlerimiz çok bana şey yaptılar. Tepki gösterdiler. Ya arkadaşlar siz bu transferden memnun musunuz Allah aşkına ya? Ha? Siz Falcao'nun Galatasaray'a bir şeyler verdiğini düşünüyor musunuz yani? 31 maç kaçırmış ya. 31 maç ne demek ya?
Evet. Yani 29 maçta da oynamış. Oynamadığı maç sayısı oynadıklarını geçti.
Ama şimdi bu kadar para alan bir adamın bu kadar az oynaması
Ama onlar da tepkisiz değil. Yani en azından benim konuştuğum çevremdeki Galatasaraylı arkadaşlar vesaire.
ya normal zaten.